Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika orijinallikte bir video çekiyorum. Kitap alışverişi videosu çekiyorum. Aslında uzun süredir böyle toplu bir kitap alışverişi yapmıyordum. İkiden fazla kitap almıyordum beraber. İndirim vardı, 4 3 öde vardı ve ben de alışveriş yapmış bulundum. Ve çoğu zaman olduğu gibi bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hep bunu söylüyorum ama bu sefer gerçekten güzel ve böyle uzun zamandır almayı beklediğim kitapları aldım. Güzel bir alışveriş oldu yani. Şimdi ilk kitabımız hakkında biraz fazla konuşacağım. Çünkü benim için çok özel bir kitap. Cassandra Clare'den Gölge Avcıları ve Aşağı Dünyalılar Illustrated çizim kitabı, çizimli bir kitap. Cassandra Gee'nin çizimleriyle. Bu şöyle bir kitap. Benim en sevdiğim kitap evrenindeki tüm karakterlerin çizim halleri var bu kitapta. Ve gerçekten hani çok seviyorum bu kitabı. Yani aldığım için çok mutluyum. Çizimleri de çok seviyorum birçoğunu. Eğer daha önce bu seriyle alakalı bir içeriğe işte Shadowhunters Wiki tarzı bir yere baktıysanız Cassandra Gee'nin çizimlerini çok büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Ben de size birkaç tane çok sevdiğim çizimini göstereceğim. Cassandra Clare'in son serisi olan Son Saatlerde Last Hours serisinin çizimlerinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Mesela bakın Anna Lightwood'un çizimini ben çok seviyordum. Ve yani böyle elimde görmek çok hoşuma gidiyor. Burada da spoilersız yani böyle çok az karakterler hakkında bilgiler var ama bayağı az var. Gerçekten son saatlerin çizimlerin hepsi çok güzel. Yine birkaç tane göstereceğim. Grace'in çizimini de beğeniyorum. Bu yani burada bir konsept seçmiş ve arkasını tüm karakterlerin benzer yapmış. O da çok güzel. Matthew'unki de çok güzel. Şöyle göstereyim. Bir Lucy'ninkini hiç beğenmiyorum. Yani hiç Lucy'yi bu şekilde hayal etmemiştim. Göstereyim. Cehennem makinelerindekileri de beğeniyorum. Örümcek Oyuncaklarındaki de güzel bence ama Karanlık Sanatlar serisinin çizimlerini beğenmiyorum. Yani bilmiyorum, biraz farklı bir çizimleri mi tasarım mı tarzı mı seçmiş diyeyim. Genelde çok beyaz, çok renksiz çizmiş. Yani mesela size ana karakterimiz Emma'nın çizimini göstereyim. Gerçekten hiç güzel değil yani. Çizilen kıyafetler, renkler zaten aşırı renksiz. Bu bir karakter kartı, karakter çizimi ve hani karakterin hakkında hiçbir şey yok. Hani saç rengi yok. Yüzü doğru düzgün görünmüyor. Buradaki çoğu çizim beni çok hayal kırıklığına uğratıyor. Bazı yan karakterlerinki güzel. Şunun gibi. Yani eğer Örümcek Oyuncakların çizimleri bu şekilde olsaydı anlayabilirdim. Sonuçta ilk seri ve çizer çok gelişmiş derdim ama Üzdü beni bu şekilde olması. Örümcek Oyuncaklar kısmında da ana karakterlerden çok yan karakterlerin çizimlerini çok beğeniyorum. Mesela Katarina Loss. Mesela Lily Chen'in çizimini de bayağı beğeniyorum. Böyle bir sürü çizim olan bir kitap. Bu şekildeydi. Bu kitabı geçiyorum yoksa daha çok konuşurum yani bunun hakkında. Daha sonraki kitabımız, dediğim gibi çok uzun süredir almayı planladığım kitapları aldım hep. Haşhaş serisinin 3. kitabı Yanan Tanrı. Yanan Tanrı'yı bayağıdır almayı planlıyordum. Ama hep bir fiyatı bana fazla geldi. O yüzden almadım. Çoğu seride olduğu gibi de ama bu seride böyle daha çok oldu. 3. kitabı almadan ilk iki kitabı okumak istemedim. Bir okuyamadım yani. Sürekli dolandırdım her yere o iki kitabı. Şehir değiştirdikçe vesaire ama bir okuyamadım. Bilmiyorum neden. Sonunda 3. kitabını aldığım için daha rahat okuyabileceğim. Zaten aslında ben bu seriyi ikileme sanıyordum. Sonra üçleme olduğunu öğrenince de böyle bir hayal kırıklığı oldu bende ama sonunda aldım. Böyle inanılmaz indirimli almadım. 4 al 3 öde vardı ama yani zaman geçtikçe kitap yeni basılmadıysa normal geliyor fiyatlar ve hani alıyorum bir süre sonra. Ressam ve sanatçıların böyle onları anlatan kitap serileri oluyor ya, onları biriktirmeyi çok seviyorum. Bu sefer de Salvador Dali'nin anlatıldığı bir kitap aldım. Bu da mini sanat dizisi diye geçiyormuş. Gerçekten miniymiş yani, bu kadar mini olması beni üzdü. Bilseydim bu kadar mini olduğunu diğer aldığım kitap dizilerinden, serilerinden alabilirdim. Ama içi çok güzel görünüyor. Daha sonra şimdi ben bir tasarımcı adayı olduğum için sürekli alışverişlerime işte sanatla alakalıdır, tasarımla alakalıdır kitaplar sıkıştırıyorum. Neden bilmiyorum. Hani tasarımla alakasının çok olduğunu düşünüp neden bu kitabı aldım bilmiyorum ama 50 sanat fikri aldım. 50 tasarım fikrimi sandım. Bilmiyorum. Ama tasarım denince de bu domates çorbasıdır yani. Hani o yüzden aldım bu kitabı. Çok sıcak olduğu için sürekli saçlarımla oynuyorum. Daha sonraki kitabımızda biliyorsunuz ki çok uzun süredir Cam Şato serisini okuyorum. Ve çok uzun süredir Cam Şato serisi kitaplığımda aslında ama <laughs> bu kitap eksikti. Neden eksikti? Yani çok anlaşılıyordur fiyatından dolayı. Şu an tam 4. kitabı okuyorum. 5 ve 6. kitapta eş zamanlı okuması öneriliyor. Onlar bittikten sonra son kitaba geçilmesi öneriliyor. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Yani o kitaplar bittikten sonra çok okumak isteyeceksiniz dediğim kitap dendi. O yüzden elimde bulunsun diye aldım. Ve gerçekten artık bir gıdım fiyatı düşmüştü bu kitabın. Şükür deyip aldım. Ya gerçekten <laughs> beni üzüyor. Tamam, kalın kitaplar daha pahalı olması normal ama sanki eskiden normal kalınlıktaki ve kalın kitapların hani fiyat farkı bu kadar yoktu. Bilmiyorum ya da bana öyle geliyor. Neyse sonunda aldım.
Aldım sonunda. Şimdi söyleyeceğim kitabı da çok merak ettiğim bir kitap. Ama kitabın adından emin olamıyordum. Şimdi nasıl derseniz, bir ara takip ettiğim bir okur Kindle'dan bir kitap okuyordu. Ve o kitabın çok güzel olduğundan bahsetmişti. Ama o kitap Ravens miydi, Raven Boys mıydı hatırlayamıyorum. Şu an tam ikisi de çevrildi büyük ihtimalle, o yüzden karıştırıyorum. Ama şansımı Raven Boys'tan yana kullanarak bu kitabı aldım. Ama bu olduğunu düşünüyorum. Yani buydu diye hatırlıyorum. Çünkü 2012'de yazılmış ve daha 2025'te yeni çevrilmiş bir kitap. Çok sinir bozucu. Birkaç tane almayı planladığım kitap vardı. 8'e düşürmem lazımdı. Onlar arasından bunu aldım. Bir tanesi de İkiz Taşlar'dı. O kitabı da görmüştüm yabancı Bookstagram'da. Ve kapağının çizerini ben çok seviyorum. Ama en son dedim ki hayır, bunu alalım. Ve bunu aldım. Umarım uzun yıllar sonra kavuşmamız değer bu kitaba. Eğer o kitap bu kitapsa. Sonra Holly Black'ten Tutsağın Tahtı. Zaten her alışveriş videosunda ya Holly Black ya Cassandra Clare ya da beraber olurlar. Bu da ilk kitabı Yalancı Varis olan kitabın devamı. Serinin adı sanırım bir Elfheim romanı. Yani öyle görünüyor kitabın içinde de. Ama bir garip geldi bana. Bu kitap Peri Halkı serisinin Holly Black'in bir önceki serisiyle bağlantılı bir seri. Ve ben o seriyi çok seviyorum. Umarım bunu da çok severim diyorum ve bunu koyuyorum. Ve son kitabımıza geçiyorum. Tabii ki açılışı Cassandra Clare'le yaptım ve kapanışı da Cassandra Clare'le yapıyorum. Bu kitap için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bu Cassandra Clare'in ilk defa Gölge Avcısı evreninde yazmadığı, ilk defa başrolü Gölge Avcıları olmayan bir kitap, bir kitap serisi olacak. O yüzden heyecanlıyım. Çünkü ben yani Cassandra Clare'i mi çok seviyorum yazar olarak ya da o evreni, o karakterleri mi çok seviyorum bilmiyorum. Yani zaten o evreni ve o karakterleri çok seviyorsam güzel yazdığı içindir, evet. Ama benim hani çok uzun süredir bir bağım var Gölge Avcısı evreniyle. Yani Ölümcül Oyuncaklar serisi sayesinde kitap okumaya başladım. Yani o yüzden bende yeri çok ayrı. Diğer serileri de gerçekten hani çok güzel, çok seviyorum hepsini. Her okuduğum son kitap diyorum ki bu en güzel kitabı ya. Cehennem Makineleri ve Son Saatler serisini gerçekten çok seviyorum. Karanlık Sanatlar da çok başarılıydı bence. Ölümcül Oyuncaklar dediğim gibi bende yeri çok ayrı. Ama şu an okusam o zamanki kadar beğenmem diye düşünüyorum. Yani o yüzden bir böyle hani iltimas mı geçiyorum bu kitaplara bilmiyorum. Ama seviyorum kardeşim yani. Bakalım bu kitabı da sevecek miyim? Yani içimde çok sevecekmişim gibi bir his yok. Ya tabii ki dediğim gibi Gölge Avcıları kitapları kadar sevemem.
Ama bilmiyorum. Öyle bir his var. Umarım ikinci kitap da kısa zamanda çevrilir. Hiç umudum yok çünkü çok yavaş çevriliyor Cassandra Clare kitapları. Ama ben de diğer serilerde olduğu gibi serinin bitmesini bekleyemiyorum. Okuyorum, sonra kafayı yiyorum. Bir ara kitabı var, Ghost of the Shadow Market diye ve o kitap yıllardır çevrilmedi ve hani önemli bir ara kitap aslında. Ben onun İngilizcesini aldım. Birkaç hikaye okudum ama çok zorlandım. Çünkü yani bence çok ağır Cassandra Clare'in dili. Ve hani fantastik cümleler, fantastik öğeler içerdiği için daha da zorladı beni. Ve hani yorulup bıraktım. Ama gerçekten o kitabı ana dilimde okumak istiyorum. İstiyorum kardeşim ya. Yoruldum, ne yapayım yani. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum bırakmayı ve isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kitaplar hakkında söylemek istediğiniz bir şeyler, bana söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da mutlaka yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.